O ne Allah?
Bakayım.
O ne?
Bütün şeylerin sesleri var biliyor musunuz? Bir dakika, annem arıyor kızlar. Alo anne. Oturuyoruz kızlarla, ne yapalım? Sen ne yapıyorsun? Ya anne ne sinirleniyorsun? Her zaman oturmuyoruz tabii ki yani. Ders çalıştık falan, şimdi telefonları aldık, biraz oturuyoruz. Hiç ders çalışmıyor muyuz?
Ne?
Ay, daha az önce ders çalışmadık mı kızlar?
Çalış, çalıştık anne.
Söyleyin.
Çalıştık.
Evet, daha az önce ders çalıştık. Ya anne ne öğretmeni ya? Bize özel öğretmen tutmuş, hiç ders çalışmıyorsunuz diyor.
Ne? Ya ne alaka?
Ya anne istemiyoruz biz öğretmen falan, hadi kapatıyorum. Çok iyi bildiğimiz biri mi? Kızlar bu öğretmen çok iyi tanıdığımız biriymiş. Öyle dedi annem. Kim anne merak ettim. Yani öğretmeni kabul etmeyeceğiz ama kim olduğunu merak ettim. Ne? Scary Teacher mı?
Ne?
Ne? Kızlar Scary Teacher bize özel öğretmen olmak için evimize geliyormuş.
Ne?
Anne çabuk iptal ediyorsun.
Ya.
İstemiyoruz. Anne kapattı yüzüme ya.
Ya üf.
Of kızlar, Scary Teacher geliyor.
O niye geliyor ya?
Ya of, o kadar bir de onu şaka yapmıştık.
Öğretemiyor ya.
Şaka yapmıştık onu. Bizden intikam alırsa ne yapacağız?
Ay.
Of kızlar ya, bir şey düşünmemiz lazım. Kızlar bugün günlerden ne?
Bir Nisan.
bir Nisan! O zaman Scary Teacher'a bir Nisan şakası yapalım.
Şaka yapalım. Evet.
Çakın. O zaman o gelene kadar düşünelim. bir Nisan'da ona ne şakası yapabiliriz? Hmm.
Ha, ders vermeye geldim bu aptallara, bakalım neler olacak bugün. <laughs> Onlara gününü göstereceğim. Tembel olmak neymiş göstereceğim onlara. <laughs>
Kızlar geldi galiba.
Geldi. Öf ya.
Ne yapacağız? Eve almayalım bence. Yokuz, yokuz biz.
Yok. Biz yokuz. Git hadi.
Ay öyle de olmaz ki, annemize şey yapar ya.
Ya.
Uf, o zaman ben açıyorum. Yüz yapın, tamam mı?
Ya.
Kesinlikle böyle gülmeyin etmeyin, tamam mı?
Tamam tamam tamam.
Hadi bakalım. Geldim. Of. Ya bu tip ne ya? Kızlar bunun tipi çok çirkin ya. Böyle yine yüzünü asmış gelmiş.
Aç kapıyı.
Ya.
Aç kapıyı sessiz ol. Üşüdüm ya, hava soğuk. Utanmıyor musun beni kapıda bekletmeye?
Ne yapayım, üstüne bir şey giyinseydin.
İnsan öğretmeni kapıda bekletir mi be? Hava ne kadar rüzgarlı sen biliyor musun? Geç bakayım şuraya. Geç.
Ya tamam sen geç geleceğim.
Çekil şuradan. Geç dedim. Önden öğrenciler geçer.
Sen geç geleceğim diyorum ya.
Çabuk gel. Bekletme beni.
Ay ne olmuş buna ya?
Ay. Çekil şuradan be koca koca Allah'ım yarabbim bunların kutu kutusundan da bıktım ha. Ay.
Geç bakalım.
Geç çocuğun yerine geç. Peşimden beni takip ediyorsun ya. Kardeşlerin ne yapıyor bakayım bir. Burada mısınız kız?
Oturuyorlar. Yok
Ha, yoklama yapacağım birazdan. Bakayım herkes sınıfta mı? Ha.
Ya ne yoklaması ya? Zaten üç kişiyiz, görmüyor musun? Sayman da mı yok senin? Ne biçim öğretmensin? Hem biz derslerimize çok iyi çalışıyoruz. Sana gerek yok.
Evet. Evet.
Sus kız. Anneniz bana bir sürü para ödedi. Bunun karşılığını çok iyi bir şekilde ödemem lazım. Vermem lazım annenize. <laughs> Onların canını oku dedi vallahi canını. Çok tembelmişsiniz. Bu aralar notlar çok düşmüş kızlar. Yerlerde yerlerde geziyormuş. <laughs> Göreceksiniz, göreceksiniz. Ha, tabii anneniz benim bu yönlerimi bilmiyor. <laughs> Hiçbir zaman da bilemeyecek. Hah, gözlüğümü de takayım şöyle, gözlerim de biraz zayıf oldu biliyor musunuz? E tabii yaş geçiyor. <laughs> Ama yanlış anlamayın. Ha, ben size göstereceğim gününüzü. Bana bak! Uslu durun. Birazdan yoklama alacağım. Bakayım herkes burada mı? Eksik olmasın. <laughs>
Ya gider misin evimizden ya? Hem sen ders anlatırsan anlat. Ben telefona bakacağım, arkadaşlarımla konuşacağım.
Ne? Telefona mı bakacaksınız? Yok öyle ya ama. Bana bak! Telefonları çabuk sepetin içine koyun. Çabuk! Hepiniz teker teker kalkın.
Ya saçmalama, ne sepeti ya?
Hayır ya.
Koy dedim.
Ya git, istemiyoruz sepet falan biz.
Bana bak.
Okulda mıyız biz?
Çabuk! Burada ders alacaksınız. Ben öğretmenim. Saygısızlık yapmayın. Koy kız.
Ya üf.
Adın neydi senin? Çabuk! Sen de koy. Ders bitene kadar kimse telefonları almayacak.
Of ya.
Ha, yoksa bu cetveli yersiniz kafanıza.
Ya of, yine gıcıklıklara başladı ya. Ama bugün bir Nisan, biz boşu boşuna tutmayız seni burada.
Tabii ki.
Sana göstereceğiz şakalarımızı.
Ha, ne dedin kız sen? Sen orada ne mırıldanıyorsun? Ne geveliyorsun ağzında?
Bir şey demedim Scary Teacher, yani bugün çok çalışacağız. Elimizden gelenin en iyisini yapacağız demek istedik.
Evet.
Aa, eşek gibi yapacaksınız. Eşek gibi çalıştıracağım sizi. Aa, göreceksiniz gününüzü siz. Kalkın bakayım şimdi sıraya geçin şuraya hepiniz. Kalk kalk. Sen de kalk. Hala bakıyorlar ya suratıma gevrek gevrek.
Hadi gelin kızlar.
Kız sen niye ayağına giymiyorsun terlikleri? Geçsene. Evin içinde geziyoruz. Ha neyse oturun bakayım şimdi şuraya. Otur. Boy sırası olsun. Kısa boylular öne, ortalar ortaya, uzun boylular en arkaya oturuyor. Yok sonra gözüm görmüyor. Yok sonra kafası çok uzun, ben arkadan göremiyorum. Vallahi var ya böyle şeylerle uğraştırmayın beni. Oturun bakayım, oturun. Oturun. Heh, oturun.
Ya oturuyoruz zaten, sen delirdin mi? Öne gidin arkaya gidin diyorsun. Zaten burada sıra yok.
Yani.
Okulda mıyız zannediyorsun sen?
Aa, tabii tabii doğru, emekli oldum ya ben de tabii biraz kafa şey oluyor. Tabii tabii haklı. Ha tamam tamam. Oturdunuz mu kız? Şimdi yoklama alacağım. Heh, herkes arkasına yaslansın, kollarını bağdaş kursun bakayım. Kollarınızı birbirine böyle güzelce bağlayın bakayım.
Ee, tamam.
Heh.
Ya ne biçim şeyler söylüyorsun ya? Biz nasıl öyle duralım?
Çocuğum doğru dürüst otursanıza be. Otur bağla kız kollarını. Sen de bağla.
Tamam.
Sen de bağla kollarını doğru dürüst. Kol bağlamayı da bilmiyorlar ya. Bana bak. Şimdi yoklama alacağım. Herkes bakayım burada mı? Kaç kardeşsiniz? Kaç ses?
Yoklama Beş
Büyük olan.
Beş kardeşiz.
kardeşiz.
Senin adın ne? Söyle.
Enes.
Annen söylemişti ama Enes mi?
Enes benim adım.
Ee, evet E harfiyle başlıyordu ama yok be! Kız benimle dalga mı geçiyorsun?
Enes?
Kız sen kızsın kız.
Gerçekten Enes.
Sen kızsın. Kız ismi söyle bana.
Enes, Ali, Abdurrahman.
Tövbe tövbe. Kızım sen çocuğum sen kızsın ya.
Ya ne alakası var?
Dur bakayım şimdi bir dakika. Yoklama defterinde yazıyordu ismi. Benimle dalga geçersiniz ha. Heh. Şimdi ismini söylediğim buradayım desin tamam mı?
Tamam.
Allah'ım gözlerimiz de görmedi. Onlar şimdi çakmasınlar benim gözlerimin görmediğini. Şerbet!
Burada.
Şerbet kimdi?
Ben.
Ha. Künefe?
Burada.
Ha. Şekerpare? Bunlar ne biçim isimler ya, bir dakika ya. Ya burada bir karışık. Kız siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Ha? Bunlar benim alışveriş listem karıştırmışım ya. Vallahi yarabbim ya. Bir dakika ya. Ha, şimdi söylüyorum tamam tamam buldum buldum. Eylül. Eylül kimdi?
Eylül, Eylül kim be?
Eylül kimdi?
Eylül yok ki.
Aa bendim öğretmenim, pardon.
Ha, ya Eylül sen büyük olan Eylül'müş tamam. Sıla! Burada mı Sıla?
Benim galiba.
Küçük olan. O da küçücük bir şey yerden bitme. Ha. Mira!
Benim ikinci adım bile.
Mira sensin değil mi? Geriye sen kaldın zaten tamam.
Yok ki.
Bana bak. Bugünkü notlarınızı anneniz bakacakmış. Benden aldığınız notlarınızın çok iyi olması gerekiyormuş. Ona göre annenizden yoksa azar işitebilirsiniz. Ona göre benimle iyi geçinin. Tamam mı çocuklar? Şimdi. Evet. Matematiği iyi olanları el kaldırsın. Kimin matematiği iyi? Senin adın neydi Sıla? Mira? Eylül? Evet tamam. Tamam şimdi matematikle başlayacağız da önce bir dilimiz damağımız konuş. Çocuğum kalk konuşma be. Kalk bana bir bardak su getir çabuk. Yürü.
Tamam getir getir.
Çabuk git çabuk. Allah'ım ya Rabbim, Allah'ım ya Rabbim ya. Nerede kaldı bu kardeşiniz kız? Adı Mırra mıydı, Mırrık mıydı, Dırrık mıydı, neydi? Kız! Çabuk olsana ne yapıyorsun bir saattir ya? Sanki çok uzak yerlere gitmiş gibi mırrık.
Tamam geliyorum. Sen görürsün. Ne demekmiş moruk? Şimdi ben sana gösteririm.
Tamam ben aslanım.
Hoca! Ah.
Çocuğum ne yapıyorsun, otur yerine. Bir saattir neredesin?
Ya sen bu arada benim kardeşimle düzgün konuşur musun? Bak anneme şikayet ederim, al- verdiği paraları geri alır.
Kimse benden verdiği paraları bir daha geri alamaz.
Evet.
Kimse verdiklerini bir daha geri alamaz. Bizde alma var, geri ödeme yok. Otur mırra.
Mırra mı?
Bu arada bizim arıtma birazcık değişik akıtıyor yani.
Nasıl yani çocuğa?
Birazcık değişik olabilir ama arıtma suyu yani.
Sus be! Bana bak! Sus! Arkana yaslan! Arkana yaslan kız! Arkana yaslan! Heh, konuşmayın, şurada bir su içeceğiz be!
Bismillah.
Çok susadık, dilimiz damağımız kurudu yahu. Daha derse bile başlayamadık be! Allah'ım yarabbim. Ay bacaklarım ağrıyor vallahi, çok yaşlandık canım. Ay, ay Allah düşüyorduk ya. Su içeceğiz Allah'ım yarabbim. Ay bismillah. Ay! Bu neydi ya? Kız!
Arıtma suyu.
Arıtma suyu, arıtma, arıtma suyu.
Kucu kucu! Ay ne var? Kız bunun içinde ne var? Bu ne biçim arıtma?
Su.
Su var.
Allah sizi bildiğiniz gibi yapsın. Ne koydun sen bunun içine?
Hiçbir şey koymadım.
Bana bak!
Hiçbir şey koymadım.
Emin misin?
Hiçbir şey koymadım.
Arıtmanız bozulmuş. Ananıza söyleyin değiştirsin şunu be.
Eminiz. Eminiz.
Ya şimdi paraları sana verdi ya, düzeltemeyiz herhalde.
Ağzım çok kötü oldu ya. Bu ne biçim bir su ya? Bu arıtmayı değiştirsin anneniz ya.
Öğretmenim derse geçelim.
Tamam. Ee, derse geçiyoruz. Arkanıza yaslanın şimdi. Şimdi. Ya A dört kağıtlarını da biz almak zorundayız. Çok pahalı. Annenize söyleyin lütfen bir. Yani A dört kağıtlarından bana bir tolar alsın ya. Ya neredesiniz? Çıkın yukarıya. Ay Allah'ım yarabbim ya. Bana bak kız büyük. Bana bak. Büyük adın neydi senin ya? Büyük olan.
Murro.
Bana bak. Annene söyle. Bana bir paket bir tovar A dört kağıdı alacak. Bunları ben getirdim. Ona göre. Ha, bunların parasını keseceğiz. Ha, öyle bedavaya.
Ya kalemimiz yok öğretmenim bizim ya.
Kızım kalem getirsene, ders yapacağız. Ders ders. Ders. Kalemsiz derse giriyorsunuz. Kağıtsız deftersiz ders.
Tamam bir tane verin öğretmenim.
Üç tane getirmişsin.
Al sana bir tane daha lazım.
Birinde ver.
Sen git çabuk. Çabuk git odandan kalem getir. Al sen de şunu gel.
Tamam biz beraber kullanalım.
Allah'ım yarabbim her şey. Uçlarını bitirmeyin ha. İdareli kullanın. Evet. Matematikle başlıyoruz çocuklar. Konumuz açılar. Evet. Evet.
Hocam okul kıyafetim yıkım odadaydı da buna giydim.
Kızım ne diyorsun? Avanak. Ne biçim konuşuyorsun benimle avanak avanak. Yaz. Neyse matematikten vazgeçtim. Türkçe. Türkçe'ye geçiyoruz. Evet benim söylediğim cümleyi güzelce yazıyorsunuz.
Kıyafet değiştirme gibi gösteriyor.
Türkçe yazalım mı öğretmenim?
Yazın Türkçe, başlık Türkçe. Ders Türkçe. Evet. Şimdi düzgünce benim söylediğim şeyi yazıyorsunuz, tamam mı? Dikkat edin. Ben şimdi size devrik bir cümle söyleyeceğim. Bu cümleyi düzgün hale getireceksiniz.
Örnek verebilir miyim?
Evet. Evet çocuğum, örnek ver bakayım.
Ee, Scary Teacher.
Evet. Dinliyoruz. Evet.
Devrik bir cümle.
Çocuğum bak dayak geliyor dayak, haberiniz olsun. Evet yaz çocuğum. Evet devrik cümlemizi söylüyoruz.
Ee, bugün yazın, yazınız da güzeldir inşallah. Yazınıza da not vereceğim. Evet, yazılarınız çirkinmiş çünkü.
Kızlar, o sakladığımız kuyruk nerede? Onu hemen yapalım. Şurada şurada. Tamam, ben hemen alıyorum. Hocam! Hocam e, bir kalemimi alıp gelebilir miyim? Başka bir kalem alacağım da.
Çabuk ol, çabuk! Dersi yarıda bırakıyorum.
Bir şey demeyin, ben kaçırıyorum yoksa.
Dersi bölme, çabuk ol. Çabuk, çabuk, çabuk. Evet. Çocuğum aldın mı kalemini? Hadi çocuğum, hadi çocuğum ya. Dersi bölüyorsunuz.
Öğretmenim geçiyorum bir saniye.
Hadi çocuğum. Evet, bugün annemle yaz bakayım.
Öğretmenim arkanızda.
Annemle bugün, annemle bugün, bugün diyorum ya bugün.
Evet öğretmenim.
Ya bugünü mi yazamadınız mı ya? Anneniz bana az para vermiş. Benim annenizle bu toplantı yapmam var. Anneniz bana az para vermiş.
Öyle mi yazıyoruz öğretmenim?
Bugün, bugün ne yazdın çocuğum? Oku, unutturdun ya. Oku.
Bakın!
Çocuğum bir şey söyleyeceğim. Bu yazı niye böyle yamuk gidiyor ya? Ya düz yazacaksınız ya. Aynı hizada olacak ya.
Öğretmenim, öğretmenim, öğretmenim ben sizin yüzünüzü gördükçe bu dersi işleyemem.
Evet. Evet.
Arkanızı dönüp ya anlatır mısınız?
Çocuğum otur. Saçma sapan konuşma. Evet, bugün annemle gittim pazara. Evet, bugün annemle gittim pazara yazdınız mı?
Annem len mi hocam?
Çocuğum ben ne diyorsam ağzımdan ne çıkıyorsa o. Sorgulama ya. Sorgulama. Yaz. Bugün annemle gittim pazara. Yazdın mı? Kızım siz hiç pazara gitmediniz mi?
Ağzım.
Pazar ne bilmiyor musunuz ya? Bugün bakın tekrar söylüyorum.
Yazdım öğretmenim, yazdım.
Yazmayanlara yardımcı ol, yazsınlar yavrum. Bugün, bugün annemle, evet virgül, bakın virgüllere, noktalara, soru işaretlerine, ünlemlere dikkat ediyoruz. Tamam mı? İki nokta üst üste, üç nokta yan yana, bunlara dikkat ediyoruz çocuğum. Evet, bugün son kez söylüyorum. Notunuzu vereceğim.
Öğretmenim.
Evet çocuğum.
Öğretmenim peki bir şey soracağım. Siz benim en sevdiğim öğretmenimsiniz de.
Çocuğum. Çocuğum otur yerine bak, dersi bölüyorsun sen çocuğum, otur. Dayak geliyor ya. Vallahi dayak geliyor ya. Anaları bunlara hiçbir şey yapmamış ya Rabbim. Evet bugün. Şimdi son kez.
Ya öğretmenim tamam, bugün ne oldu? Gittik pazara ee?
Bugün annemle gittik pazara. Cümlesini, bu bunu yazmıyorsunuz.
Gittik değil mi?
Cümlesini. Şimdi bu verdiğim devrik cümleyi bunu düzgün yapın bakayım. Hadi bakayım. Kimler düzgün yaparsa yüz puan veriyoruz. Kimler düzgün yapamazsa ona sıfır puanı çakıyoruz. Evet.
<laughs> Yapıyoruz öğretmenim.
Neye güldünüz siz bakayım? Ben kül yutmam. Siz bir şey yaptınız. Ha? Neye güldünüz? Çabuk söyleyin bana.
Bir şey gülmedim.
Öğretmenim biz bir şey yapıyoruz burada ders.
Güldünüz, ben duydum. Siz gülüyordunuz burada. Neye güldünüz? Söyle kız. Küçük kız sen söyle.
Yo ne alaka ya?
Minicik bir şeysin zaten, görünmüyorsun. Zor görüyorum seni zaten oralarda. Sen, sen söyle kız. Neye güldünüz? Çabuk.
Öğretmenim ben normal yaptım, ona güldüm.
Versene.
Hocam insanlarda kuyruk olur mu?
Ne böyle? Ne alakası var ya? Ne kuyruğu ya? Ne diyorsunuz ya? İnsanlarda hiç kuyruk olur mu çocuğum?
Ama hocam sizde çıkmaya başlamış. <laughs>
Ne diyorsun kız sen, ne kuyruğu? Nerede kuyruk var benim? He? Nerede kuyruk var benim? He? Kuyruk ne ya? Hani ya? Ne kuyruğu ya? Allah Allah! Bu ne ya? Kız bu ne? Kim yaptı bunu?
Öğretmenim kuyruğunuz çıkmış.
Bu ne? Kim yaptı bunu? Çabuk el kaldırsın.
Artık nerenizden geldiyse.
Ne gülüyorsunuz ya? Oğlum sen yaptın diye senin başının altından çıktı. Kalk ayağa!
Hocam ne alaka?
Ne alaka hocam?
Ayağa kalk kız, sana sıfır vereceğim. Bana bak, aç elini. Aç elini çabuk!
Öğretmenim saçmalamayın.
Sus kız sen.
Annemi arıyorum.
Sus! Anneni arayamazsın. Bırak, bırak o telefonu.
Annemi arıyorum.
Hayır, çabuk koy telefonu.
Sizi videoya çekerim.
Anneni ararsan, annen dedi ki, bana bak. Annen dedi ki eğer o telefonu alırlarsa ellerine hocam, bana hemen rapor, sus kız!
Annemi pazara git.
Bana hemen rapor vereceksin dedi. Yoksa dedi onlara bir ay boyunca telefonu yasaklayacağım dedi. <laughs>
Öğretmenim tamam, şunu kontrol eder misiniz o zaman?
Sus kız, o kuyruğu kim yaptı? Önce olayı bir çözelim bakalım. Sen yaptın değil mi?
Ben söyleyeyim mi?
Hayır. Evet söyle. Söyle, çabuk kim yaptı?
Hocam.
Kim fikriydi?
Söylüyorum.
Ben biliyorum hocam.
Bir dakika.
Söyle kız, küçük kız. Sen zaten var ya burada küçücük bir şeysin zaten. Gözüm seni görmüyor zaten. Evet söyle. Çabuk söyle. Kim söylüyor? Çabuk.
Ben söylerim.
Söyle kız. Çabuk sen otur kız şuraya. Otur.
Hocam siz belki bilmiyor olabilirsiniz ama e, yeni yeni ortaya çıkmış bir hastalık var.
Ne diyor kız sen?
Öğretmenlerde böyle kuyruk çıkıyor.
Allah'ım ya, otur kız yerine. Ben bulacağım onu. Tamam.
Hocam ben daha iyi bir cevabını biliyorum.
Ben bulacağım. Sus kız küçük kız, otur yerine.
Ya hücrelerden olabilir tabii ki.
Ben bulacağım onu. Ben şu sorulara bir bakayım şimdi. Sus koca koca be. Bir de bu koca koca eksikti. Ha, bakalım doğru mu yaptın sen? Neymiş? Bugün annenle pazara gittim. Aferin. on puan. Al bakayım çocuğum. Ver kız kağıdını. Ne kadar tembel bunlar ya. Evet. Çocuğum on puan. Aferin. Al bakalım. Annene sizinle gurur duyacak.
Öğretmenim notu, notumu okumadınız.
Ha, ne diyormuş ya? Sizi çok seviyoruz kuyruk. Bak çocuğum böyle dalgalar geçmeyin benimle ya. Kuyruklu hoca diye bir şey olmaz. Allah Allah. Ey Allah'ım ya Rabbim. Bugün annemle pazara gittim. Aferin on puan. Gurur duysun anneniz sizinle. Bravo bravo. İyi öğreniyorsunuz tabii, öğretmeniniz iyi olunca her şey güzel oluyor tabii ki de. Ay.
E hocam bugün bayram, biz size şeker vermedik.
Ha evet.
Ha, ha.
Şeker verelim mi size?
Getir bakalım şeker, ben de şu notları getireyim.
Siz zaten şeker gibi bir hocasınız ama verelim yine de.
Çabuk ol çocuğum.
Kızlar bir kalkar mısınız? Şeker uzatayım hocama.
Oyalanma oralarda, çabuk ol. Ben notları geçirirken şuraya. Evet.
Şimdi görürsün.
Çocuğum önünü dön. Evet çocuğum.
Öğretmenim evde de bir tane bayram şekeri kalmış. Kusura bakmayın.
Yavrum veriyor musun vermiyor musun? Bir tane kaldı.
Ha.
Ne hesap mı yapacağız yani şimdi ya?
Buyurun öğretmenim.
Teşekkür ederim çocuğum. Yesek mi acaba ya? Neyse sonra mı yesek acaba bilemedim. Hadi yiyeyim bari. Allah.
Öğretmenim aroması çok güzeldir.
Ay annen de çok şey güzel şeyler var.
Belçika'dan geldi.
Ha, tamam, tamam, nereden geldi? Ben anlarım nereden geldiğini. Belçikalarda çok Geldim.
Ama bilirsiniz Belçika'daki çikolatalarda biraz acıdır öğretmenim.
Ne? Bu niye acı ya? Aa!
Öğretmenim Belçikalı. Su için öğretmenim, su için.
Hocam su ver çocuğum bana, bu niye acı ya?
Öğretmenim su için, su. Öğretmenim su için. Öğretmenim çok acı öğretmenim su.
Allah sizi var ya bildiği gibi yaptı ya Allah size. Ay, bayramım hiç güzel geçmiyor ya. Bu ne ya, acı şeker niye getiriyorsun çocuğum bana?
Öğretmenim ama bize, bizdeki tek şeker bu ya, çikolata bu.
Çık kız. Her şey senin başına alacağım.
Öğretmenim özür dileriz saygısızlık yaptığımız için. Gelin elini öpelim sizin. Elinizi öpelim.
Ne oluyor be? Ne oluyor?
Öğretmenim bayramların adetindendir.
Ne ya? Ne, ne, ne istiyorsunuz benden? Ne oluyor ya? Çekil kız. El öpenleri çok olsun yavrum. Kız ne yapıyorsun?
Öğretmenim.
El öpenleri çok olsun yavrum. Ha, öp çocuğum. Aferin el öpenleri. Kız çabuk öpsenize Allah'ım yarabbim. Çekil şuradan.
Öğretmenim.
Çekil şuradan.
Hocam.
Ne istiyorsunuz ya?
Beş kuruş verin hocam.
O ne ya?
Öğretmenim harçlık.
Ne aslı ya?
Bayram harçlığı.
Bayram açtı.
Ha doğru tabi tabi, büyükler küçüklerine bayramda harçlık verirler, o da doğru tabi, doğru doğru
Hocam.
Ama bayramda şöyle bir şey var öğretmenim.
söylüyorsun.
Cebinizdeki bütün parayı bizimle bölüşmeniz gerekiyor.
Evet. Evet.
Nasıl yani, öyle bir şey yok be?
Bilmiyor musunuz?
Şimdi çocuklar.
Bayramda öyle geziyor insanlar.
Şimdi çocuklar şöyle bir şey var, ben böyle pek para dağıtmayı pek seven bir insan değilim tabii.
Öğretmenim elinizi öptük ama.
Ha tabii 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 tabii.
Aa günah yani.
Tabii tabii ne verirsek o yani, tamam mı, ne verirsek o.
Oo.
Ha yavrum. Çocuğum şimdi bir dakika, şimdi şuna harçlığınızı şöyle veriyoruz. Tamam mı çocuğum, bayram harçlığı kimseye söylemeyin tamam mı? Sonra okulda gidip de başkalarına scary teacher bize bayram harçlığı verdi falan duymayalım yani. Ha, şöyle eşit olsun yavrum. Aldı o zaman. Ha ne yaptım ben ya?
Tamam öğretmenim, teşekkür ederiz. Ben bir lavaboya gidebilir miyim?
Ben ne yaptım ya?
Ben bir gidebilir miyim?
Hocam bir lavaboya gidip geliyoruz.
Ben
Çok
Haydi gidin çocuğum, hepiniz aynı anda ben ne yaptım ya az önce? Ben az önce ne yaptım ya? Az önce ben ne yaptım ya? Bunlar annelerinin bana verdiği bütün paraları bunlara verdim. Ben enayi miyim ya? Ben aptal mıyım ya? Ya ben, ben, ben salak mıyım ya? Kız gelin buraya! Paraları geri getirin bana! Beni kandırdılar! Aa, paralarım gitti, paralarımı geri verin bana!